Bir İstanbul sabahından herkese günaydın dostlar. Şöyle İstanbul'u sizler için göstereyim dedim. Malum İstanbul'da çok kuşçular var. En ufak bir kuş oynatsak, bir şey olsa hemen sendekiler kuş mu, bende çok iyi kuşlar var, şöyledir, böyledir. Metrekareye neredeyse kuşçu düşüyor. Atarlar giderler, bini bin para. Laflar havada uçuşur. Masada çok iyi uçururlar. Masada çok iyi uçururlar. Mangalda kül bırakmazlar. Ama size şöyle bir şey, gerçeği göstereceğim bak. Perpa, Çağlayan, Ok Meydanı. Kuşçuların yoğunluklu olduğu yerler. Kasımpaşa. Eminönü tarafları. Böyle biraz da yaklaştıralım hatta. Taksim tarafları. Harbiye tarafları. Kurtuluş, Osman Bey, Şişli, ta Mecidiyeköy'e kadar görebiliyoruz. Havada dikkat ettiniz mi? Bir tane kuş yok. Ben kuş uçururken kuş görüyor musunuz? Göremezsiniz. Hafta sonu uçururum, sabah uçururum, akşam uçururum. Havada kuş yok arkadaşlar. Havada hiç kuş yok. Ama ben şey desem elli tane kuşçu karşıma dikilir, yüz tane kuşçu karşıma dikilir. Mangalda kül bırakmazlar. Ben dersem ki Türkiye'nin en iyi kuşçusuyum. Hadi lan, dalga geçerler belki de. Nereden en iyi kuşçususun? Benim kuşlarım Türkiye'nin en iyi kuşları desem, hadi lan, bizim kuşlarımızı görmemişsin sen, elin yumruğunu yememişsin derler. Şöyle gösteriyoruz. Daha nereleri gösteriyoruz. İstanbul'un, İstanbul'un, İstanbul'un çeyreğini gösteriyorum şöyle yakın planda. İstanbul'un çeyreği burada arkadaşlar. Ta nerelere kadar burada. Ve hep kuşçular. Hep kuşçular. Hep kuşçular. Bakın çok büyük bir alan. Çok büyük bir alan. Havada bir tane kuş göremezsiniz. Havada tek göreceğiniz kuşlar Çağrı Durak'ın kuşları şu anda. Ha, benden kuş alırlar, uçururlar, o başka tabii ki.
Göreceğiniz kuşlar Çağrı Durak'ın kuşları. Şu an benim kuşları da göremiyorsunuz. Değil mi? Benim kuşlar da yok. Sen millete laf atıyorsun da. Senin kuşların nerede kardeşim? Diyenler de olabilir, değil mi? Öyle. O zaman şöyle biraz bekleyelim. Bekleyelim. Şöyle İstanbul'da görelim. Kuş nasıl uçarmış? Ne yaparmış? Şöyle bir görelim ya. Bakalım biraz bekleyelim ha. Belki bizim kuşlar da ortaya çıkar. Belki bizim kuşlar da ortaya çıkar. Biz seferli oyun kuşu beslediğimiz için onlar İstanbul'u geziyorlar arkadaşlar. Belki sizin semtlere geliyorlardı değil mi? Karşıya falan geçiyorlardır. Yaparlar yani. O potansiyel var çünkü güçleri var. Belki karşıya geçiyorlardır. Belki sizin semtlerde uçuruyorlardır. Siz onları kendi kuşunuz sanıyorsunuzdur belki. Bak adamlar ne güzel kuş uçuruyor diyorsunuzdur. Onlar da bizim kuşumuz. Bizim kuşlarımız şu an geziyorlar. Seferli oyun kuşu çünkü kuşlarımız. Gerçek seferli oyun kuşu. İnşallah birazdan gelirler de şöyle size videoda gösteririm. Şu an havayı tarıyoruz. Şu an havada hiçbir şey yok değil mi? Dün bunu canlı yayında yaptım. Tabii canlı yayında çekim çok iyi olmayabiliyor. Canlı yayında gösterdim. Şimdi bugün normal video açıyorum. Ve normal videoda gösterelim. Bakalım, bekleyelim. Kuşlarımız nerede? Ne yapıyorlar? Nasıllar? Bekleyelim. Beklerken de muhabbet edelim. Havada görelim kuşlarımızı nereden gelecekler. Şöyle etrafı gösteriyorum. Havaları, bulutları gösteriyorum. Bir yerlerden çıkar gelirler. Şu an muhtemelen İstanbul'un gezmedikleri alanları da geziyorlardır ki herhangi bir sıkıntı olmasın diye. Çünkü İstanbul'da kafa tutmak kolay değil yani. Sen diyorsan ki Türkiye'nin en iyi kuşları benim kuşlarım diyorsan kolay bir şey değil değil mi? Kuşlar da ona layık olması gerekiyor. Her metrekareyi biliyor olması lazım değil mi? Aa, bak kimler geliyor, kimler geliyor. Ay vay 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 vay. Kimler gelmiş, kimler. Kimler gelmiş, kimler. Kimler geliyor. Mahşerin dört atlısı mı diyorlar? Ne diyorlar size? Hayat böyledir işte arkadaşlar. Hayat böyledir. Hayat böyledir. Herkes konuşur. Çağrı Durak yapar. Koca İstanbul'da uçan kuşlar. İşte bu kuşlar. Herkese saygılar. Evet arkadaşlar, şimdi sizin için inişlerini de çekelim dedim. Aşağı indim.
Kuşlar da alçaldılar biraz. Burada da kumrumuz var. Birazdan inecekler. Koca İstanbul'u gezdiler, tozdular. En sonunda da kalktıkları yere bu oyun kuşunun en büyük özelliği olan yer hakimiyeti. Yani kalktığı yere inmesidir arkadaşlar. Ve kalktıkları yere de inecekler. Tık yok görüyorsunuz. Sanki o İstanbul'u gezen kuşlar bunlar değilmiş gibi. Kalite böyle bir şey işte arkadaşlar. Kuşları nasıl derse biri, Çağrı Durak'ın kuşları nasıl kuşlardır diye biri söylerse bu videoyu gösterirsiniz arkadaşlar. İstanbul'a selam olsun. Tüm kuşçulara selam olsun.